Goçaqî, maqî, uşaqî, saqî, tu bûyî xweyê vî miraqî, ji bo kamînê ku naçin Iraqê. Mihemedê Botî te dil û cîgerê min sotî, min ji mirîşka şîrî dotî. Ez hatim her qenê rengîn bi kêrê xwe nefrotî. Ji boy pala, ji boy mala, ji bo şivana, ji bo gavana, ji bo mêvana, fiyetê wî jî goştê ber dirana. Da rastî ji bo temamê însana. Em ketin nav dest û ningê xayîn û nezana, me pezê xwe firota zozana. Me da Erzurum û Qaqizmana, payîzê hûn herin pirana, dîqet bikin nexwin dar û kêrana. Go dêran, dêran, me dest avête kêra, me jev xelas kir toximê zelam û mêra. Dêranê, trên tê û ji Tehranê, digere li gund û bajarê Kurdistanê. Min ewre kir li îstasyona Wanê. Xwezla aşitîkî çêbûna, şahî biketa çiya û zozanê Kurdistanê. Em dibên aşitî, ew dibên kaşintî. Aklımda kalacağına cebimde kalsın. Kredi kartı geçersizdir. Mali fiyatıyla değerlendirmeyin. Bakın almayın. Bıçaksız da kalmayın. Pazarlık yapana, toptan isteyana, top sakal bırakana, kulağına küpe takana, anasına babasına karşı gelana, yolda gidip de kıvırana, pis bıyık bırakana, pırçık bırakana, bir de karı parasıyla geçinen erkeklere de satmıyor. <laughs> Diyarbakır'dan Batman'a, Siirt'ten giderim ben Van'a, muhtaç olmam ona buna. Ümidi bağlamıştık Erdoğan'a, o da taktı türbana, haset kaldı kuru soğana. Diyarbakır'dan Urfa'ya varamadım hiçbir safhaya. Hele bakın şu kafaya, Mercedes dedik kaldık yaya. Bizi sattınız makarnaya. Diyarbakır benim ilim, lal oldu ağzımda dilim, gel otur yanıma gülüm. Her gün zamıyla zulüm, her yanım kokuyor ölüm. Seçimlerde bizi kandırdınız, oylarımızı aldınız. Dağlarımızı bombaladınız. Her tarafa ölüm saçtınız, zaptan geri kaçtınız. Rev û kaçan kutili. Bijî bijî Oremar, dijmin bûye tarûmar. Büyük Anıt gurê har, Erdoğan xwîna me vexwar. Recep Recep aman Recep, Recep Recep Yaman Recep, Davos'ta kahraman Recep, İsrail'de ajan Recep, Amerika'da namlı Recep, Arabistan'da şanlı Recep, Kurdistan'da kanlı Recep. Atma Recep din kardeşi, satma Recep kaçın kurası. Ufak ufak civcivler de yesin. Ankara bir tatike, kirasê tan suyê tenike, balê dixe wênike. Dövme kasap bıçakları Bursa'ndır Bursa. Adam olup da sözünde dursa, memleketi keleş û tecavüzcü bênamusa. Kêr kêr.